Vatandaşlık duyguları açısından oradaki insanlarımıza dokunamadığımız zaman örgütün onları nasıl istismar ettiğini buradaki hazırını söylememe gerek yok. Herkes benimden daha iyi biliyor bu meseleyi. Dolayısıyla ben bunun bu kadar çok şey olması gerektiğini düşünmüyorum. Yani bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanı'nın programını e, kaldı ki orada e, e, Türkiye'nin en önemli barajlarından birisinin açılışına gitmiştir. O baraj hem Türkiye'nin ekonomisine hem oradaki enerji üretimine hem oradaki e, e, çok ciddi bir şey.
Mazhar Bey, bölmek için söylemiyorum. Siz beni bölmediniz, ben de sizi bölmeyeceğim.
Ama
Ama bakın biz bir arada bir konuda mutabık kaldık.
ama bu öyle değil Sayın Vekilim, gerçekten.
Dedik ki siz programın kapatılmasıyla alakalı seksen dakika kesilmesiyle ilgili siz fikrinizi söylediniz, biz de fikrimizi söyleyelim dediniz.
E, tamam, bitiriyorum. Ben bitiriyorum. Peki tamam, siz bilirsiniz. Söylüyorum, bitiriyorum. Tamam.
Siz içeriğinin ne kadar değerli olduğundan falan bahsediyorsunuz.
Peki. Ben öyle ama bunu böyle olduğunu düş görüyorum yani.
Yani biz, yani siyaset bir tarafa ama yüz yüze baktığımızda söylediğimizin arkasında olalım.
Tamam. Peki. Ama ben, bakın ama yapmayınız. Şimdi e, siz e, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak Sayın Cumhurbaşkanı seksen dakika dinlemekten e, rahatsız olabilirsiniz ama ben e, AK Parti siyaset yapmış birisi olarak seksen dakika Cumhurbaşkanı dinlemekten rahatsız olmam.
beş yüz dakikada dinleyebilirsiniz.
Yani dinleyemem, <laughs> rahatsız olmam yani.
Bizim programımızın ortasına girmeyi doğru buluyor musunuz, bulmuyor musunuz?
Ama olmam yani.
Soru bu. Siz bu konuda fikrinizi söyleyecektiniz.
E, bu ama bir, bir dakika, ben ben bu kanal adına konuşmak istemem.
Tamam, siz diyorsunuz ki sekiz ile yirmi üç arasında ben gelirim üç saat burada Tayyip Erdoğan dinler giderim.
Yok yok bir dakika. Ben kanal adına, ben T V yüz adına konuşmak istemem ama bu zorunlu bir şey değil ki, yayın değil ki.
Bu mu doğru?
Bunların iradesi doğrultusunda yani onlara gelmiş böyle bir talep vardır. Nitekim bazı kanallar yayınlamıyorlar zaten.
Hangi kanallar?
Bilmiyorum. Yani hepsi yayınlıyor değil bence. Ben dikkat etmedim. Yani hepsi yayınlamak zorunda mı? Bir talimat mı var?
Tartışma programlarının hepsinin birlikte siz de vardınız ve demin bütün kanalların kesip bunu vermek zorunda kaldığını gördük. Siz bir akademisyen, bir eski AK Parti milletvekili olarak bunu demokrasiye, basın özgürlüğüne uygun buluyor musunuz?
Ya ama demokrasinin bu doğrudan hani bunun gerçekten bir demokratik irade üzerinde bir şey değil.
Yapmayın hocam, bunda bir siz de tepki gösterin ki bakın Türkiye doğru bir noktaya gitsin.
Değil değil. Yok yok. Ama ben yani
Yazık ya, yani konunun içeriği bu değil ki.
ben ama ben içerik önemli benim için. Gerçekten içerik önemli.
Tamam, siz beş yüz saat o içeriği dinleyin, bir ilgilenenler bin saat dinlesin ama bizi buraya çağırıp da bunu bütün herkesi mağdur edecek şey, biz mecbur muyuz buna yani?
Ya yok canım, ben beş saat niye dinleyeyim yani ben ama dinledim. Bunu bence Cumhurbaşkanı'na ya da işte ilgili kişilere söylemek yerine buradaki editöre söylemek gerekiyor.
Ama bunun editörle alakası yok. <clears throat> Bütün televizyonlara, bütün televizyonlara belli bir prime time süresi içerisinde yayınlama zorunluluğu getiriyor saraydan. Saraydan yayınlama zorunluluğu getiriliyor. Yani şimdi orada ben size şu noktada, yani kendinize hak, kendinizi haklı görebilirsiniz. İşin içeriğini tartışmıyoruz. İçeriğini tartışmıyoruz. Şimdi bakın bu olay, izin verirsen ben birkaç şey söylemek istiyorum.
Zaten sıra sizdeydi.
Ee, Değerli milletvekili kardeşim Emre'nin, Zeynel Emre'nin söylediği gibi veya başlangıçta koyduğu tepkinin bir eş değeri de bende var. Anlatabildim mi? Ben de ilk defa yıllardır televizyonlara çıkan bir insanım. İlk defa Sayın Cumhurbaşkanı'nın neredeyse doksan dakikalık bir programını, üstelik de banttan, yani şu anda şey yapılmamış, canlı yayın olmayan bir programını Türkiye Cumhuriyeti'nin yayın yapan bütün televizyonlarından normal program akışları